Arkadaşlar ben Ece Kılıç, kanalıma hoş geldiniz. Neyse, bugün sizlerle arkadaşlar part 1'ini çekmiştim ama hiç like gelmedi. Çok üzüldüm. Ama dedim ki ben böyle üzülürsem ben böyle arkadaşlar bana like atmaz dedim. Devam dedim Ece dedim. Devam edeceğiz ama siz bana like atacak mısınız bilmiyorum. İster atın ister atmayın. En son biz buraları yapmıştık. Birinci katı bitiremedik. Süre yetmedi. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi ben mutfağı normalde böyle yapmıştım. Sabah da Sare Erva ile çekmiştik. Ama çok konuşuyordu. Erva harbiden acayip konuşuyordu. Onun da şuralarda bir video orada. Oradan zaten görebilirsiniz her şeyi. Ben iki tane böyle beslenme kutusu koymayı düşünüyorum. Çocuklar falan yer diye. Ama şunların içini boş bırakalım. Şunlar ne? Ben bunları anlamadım. Açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Arkadaşlar bunun şunun içindeki şunu bilen varsa yoruma lütfen yazsın. Yani ben acayip bilmiyorum. Acayip. Bilsem zaten söylerim ama bilmiyorum. Ben buraya abur cuburları koymayı düşünüyorum. Ama güzel olur mu bilmiyorum. Şunları şöyle koyarsak bence güzel olur arkadaşlar. Bir sürü abur cubur koydum. İnşallah siz isimleri yazdınız mı? Yazmadınız. Ama lütfen yazın. Ben ne yapayım ya? Çünkü ben bulamıyorum isim. Bulamıyorum. Arkadaşlar ben şimdi üst kata geçmek için bir hızlandırma, durdurma yapacağım. Buraları yapıp geleceğim. Haydi bakalım görüşürüz. Arkadaşlar dedim part 2 bu. Part 1'ini öteki videoda Ervalarla yapmıştım biliyorsunuz. Zaten burasılar böyle. Bunları böyle yaptım. Buraları da böyle yaptım. Tabii ki de böyle olacaktı. Yani daha ne kadar olabilirdi ki? Yani böyle yaptım. Bence çok iyi oldu. Bence burası çok güzel oldu. Şimdi bu tarafa geçelim ben. Arkadaşlar ben şimdi yemek yiyip geleceğim. Biraz mola vereceğiz ama videoyu tabii ki de kapatmayacağım. Son şu iki yerimiz kaldı. Burayı zaten temizlik bölümü yapmayı düşünüyorum. Burayı da zaten banyo otomatikan. Burası da böyle oldu. Hadi bakalım birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlarım, canım benim. Şimdi banyoyu yapacağız. Ben biraz durduruyorum çünkü yani süre bitmesin ve birinci katı tamamlayalım diye. O yüzden yani öyle bir şeyler demeyin bana.
Dört dörtlük doldurmayı düşünüyorum. Yani şuralara falan. O yüzden çekmecelerin hepsini açacağım. En sonunda yapacağım arkadaşlar. Ben hep şunu koyuyorum. Jacuzzileri seviyorum ve bakımlı duruyor yani ev. O yüzden hep onlardan koyuyorum. Bir tane de çiçek koyacağım. Çünkü banyoda çiçek olması beni açıkçası çok mutlu ediyor. Şöyle limonlu mu koysak acaba? Evet, çok tatlı durdu. Ben bunu koymayı düşünüyorum. Şimdi basic olması için ben şuraya ışık koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Şuraya ışık koyalım. Bir tane tabii ki de. 3 tane koyamayız. Ay! Şuraya koymayacağım. Orası zaten çok kalabalık. Tamam arkadaşlar. 2 tane raf koyacağım. Oraya şampuanları koyacağım. Halı koyacağım ve burası tamamlanacak. Yalnız acayip güzel olmuyor mu? Ben acayip seviyorum. Böyle ben güzel yapınca mutlu oluyorum. Siz de keşke bir abone olsanız şuradan ya. Siz görüyorsunuz yani. Yemeğimi bile ağzıma tıktım. Sizin için yani. Şimdi arkadaşlar, eğer siz çok beklemek istemiyorsanız ben sizi kapatayım. Çünkü 4 dakika oldu. 2 dakika hemen geçiyor yani. Şimdi buralara tarak falan koyacağım. Yok, taraklar şuraya koyalım da şey koyacağım. Neydi onun ismi? Heh, diş macunu ve diş fırçaları koymayı düşünüyorum. Sonra evet arkadaşlar, bu da çocuklarınki oluyor. Evet, çocuklarınki de bu. Ve bunu da oraya koyacağım. Tuvalet kağıdı. Şampuanları bu yapıyorum çünkü adam akıllı tek bunlar var arkadaşlar. Çocukları da farklı yerlerden kullanıyorum tabii ki de, çocuklar ayrı oldukları için. Tarak zaten burada, taraklar üst katta olsun, böyle güzel nemlendiriciler falan. Onların hepsi üst katta olsun. Şampuanlar da alt katta olsun. Mesela böyle bebek şampuanlarından kastetmiştim. Böyle arkadaşlar, bebek bezleri falan yani. Öyle çok bir şey koymayı düşünmüyorum. Sonra gloss falan hiç koyasım yok. Çünkü yani zaten annenin odasına koyarım diye düşünüyorum. Şunu şöyle koyalım. Bence tam sığdı yani. Tam sığdı arkadaşlar. Şurayı kapatalım. Evet arkadaşlar, ben oraya öyle yapmak istedim ve öyle yaptım. Aklıma bir şey geldi. Ben neden onu yapmadım? Şimdi görürsünüz zaten aklıma neyin geldiğini. Şimdiden anlamışsınızdır beni.
Anladınız bile. Şimdi ben bunları nereye asacağımı çok iyi biliyorum zaten. Onu sormamıza bile gerek yok yani. Bir de şurada ben bir şey gördüm. Acayip hoşuma gitti. Onu koymayı düşünüyorum. Şunu asil ya. Bence ona gerek kalmadı. Üst kata yaparız herhalde. Öyle bir şey üst kata yaparız. Benim şu havlu acayip hoşuma gidiyor ama çok güzel durmuyor mu ya? Şimdi ben onu şöyle bir yere koymayı düşünüyorum canlarım. Şöyle aynen böyle. Arkadaşlar güzel oldu mu? Bence bana göre güzel oldu. Hatta fazlası bile oldu. Ben çok beğendim. Beğendiyseniz öteki yere geçelim. Bu yerde zaten acayip üstünde durmayacağım. Çünkü burayı bakım yani ben böyle yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu evde yani bu yerde benim sadece arkadaşım var biliyorsunuz. O da böyle yaptı. Onun konusunu ben verdim ama dedim acaba buraya çamaşır temizlik yeri yapabilir miyiz dedim. O da evet neden olmasın dedi, ben de yapacağım dedi. Ben de dedim ki tamam yap dedim. Ne olacak dedim. Eğer öyle bir şey olursa sakın beni linçlemeyin. Çünkü ben zaten çok üzülüyorum. Bazen bana yazıyorlar kopyacılar kopyacılar falan yazıyorlar. Ben çok üzülüyorum. O yüzden lütfen öyle şeyler yapmayın. Beni çok üzüyorsunuz bazen. Ama yine de sizi ben çok seviyorum. Yani şunu şöyle koyalım, evet. Ya çıksanıza şuradan be. Bunun hiç gerek yok bence. Çamaşır suyu alalım. Sonra ütü masası şart. O bir kesin. Sonra çamaşır şeyi aldık. Şunlardan mı alsam acaba? Villa da alayım. Aynen, villa da çok işimize yarar. O kesin. Bunu da böyle aldım. İşimize yarar. Aa, süpürge. Süpürgeyi unutuyorduk. Süpürge olmadan ne alır? Şimdi arkadaşlar ben 2 dakika burayı yapıp geleceğim. Sizlere de göstereceğim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. İsterim. Bence çok şirin bir yer oldu ya da böyle koyabiliriz robot süpürgeyi ama burada daha güzel oldu. Böyle yer oldu arkadaşlar. Şimdi üst katı yapacağız. Üst katı da eğer part yetmezse üst katı da ben burayı böyle yaptım. Üst katı da part 2'de yapacağız. Ay, part 3'te yapacağız. Haydi görüşürüz canlarım. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Part 3'ü her türlü yapacağım. Çünkü siz beni zaten beğenmiyorsunuz. O yüzden part 3'ü hemen yapıyorum birazdan. İzlemeye devam edin. Canlarım.